Fatiha suresini okuduğunda Besmele'yi bir nefesle ve kesintiye uğratmaksızın ona birleştirmelisin. Bunu ayıralım. Bakın yani nasıl ayıralım, nasıl anlayacağız? Burada kastettiği namaz harici Fatiha suresini okumak. Namaz harici Fatiha suresini okuduğunda bir insan bir nefeste bütün Fatiha'nı baştan sona Besmele'yi de ayırmaksızın okumak şeklinde kendini alıştırması lazım. Bunun hikmetleri var diyor. Namazda nasıl olacak peki? Namazda da dedi ki İbn Arabi Hazretleri, namaz içerisinde Fatiha'yı okuduğumuzda her ayette dur, bekle, dinle. Çünkü Rabbinle münacattasın namazda, Rabbinle konuşmadasın. Dolayısıyla sen işitmesen bile sen Elhamdülillahi Rabbil Alemin, hamd alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur dediğinde Allah yani Rabbimiz de bize nida ediyor, sesleniyor. Meleklerinin işiteceği şekilde. Bakın kulum bana hamd etti. Bunun gibi Fatiha'nın sonuna kadar her ayette biz her bir ayet okuduğumuzda Allah-u Teala'nın da bize bir seslenişi var. Bunu Fütuhat'ta ifade ediyor. Paylaşmıştık da bunu. Burada namaz içerisinde böyle her bir ayette durarak Rabbimizin de bize seslenişini işitecekmiş gibi bu şekilde kılmak, okumak tavsiye edilmişken namaz harici tek bir nefeste besmele ile birleştirerek, besmele ile kesintisiz bir şekilde birleştirerek okumak gerektiğini ifade etmiş. Ben Billahil Azim şöyle derim. Ebul Hasan İbni Ebil Fetih'ten, o da babası Kennari'den Musul'da 601 senesinde bana aktararak şöyle demiştir. Şeyhimiz Ebul Fadıl Abdullah bin Ahmet bin Abdülkahir Et-Tusi El-Hatip Billahil Azim diyerek şöyle der. Billahil Azim, babam Ahmet'in şöyle dediğini duydum. Mübarek bin Ahmet bin Muhammed en-Nişaburi El-Mukri'nin şöyle dediğini duydum. Billahil Azim, Ebu Bekir el-Fadıl bin Muhammed el-Katip el-Herevi'nin şöyle dediğini duydum. Billahil Azim, Ebu Bekir Muhammed bin Ali Eşşaşi Eşşafi'nin şöyle dediğini duydum. Abdullah Ebu Nasır Es-Serahsi diye tanınır, şöyle demiştir. Billahil Azim, Ebu Bekir Muhammed bin Fadıl bize aktararak şöyle demiştir. Billahil Azim, Ebu Abdullah Muhammed bin Ali bin Yahya el-Verrak el-Fakih şöyle demiştir. Billahil Azim bize Muhammed bin Yunus Et-Tavil el-Fakih şöyle demiştir. Billahil Azim bize Muhammed bin el-Hasan el-Alevi ez-Zahid şöyle demiştir. Billahil Azim bize Musa bin İsa aktararak şöyle demiştir. Billahil Azim bize Ebu Bekir el-Raci aktararak şöyle demiştir. Billahil Azim bize Ömer bin Musa el-Bermeki aktararak şöyle demiştir. Billahil Azim bize Enes bin Malik aktararak şöyle demiştir. Billahil Azim bize Ali bin Ebu Talip aktararak şöyle demiştir.
Bilal Azim bana Ebu Bekir Es-Sıddık aktarmış ve şöyle demiştir. Şimdiye kadar bütün silsileyi, bu ravi zincirini saydı. Billahi Azim bana Muhammed Mustafa aktararak şöyle demiştir. Billahi Azim bana Cebrail aktararak şöyle demiştir. Billahi Azim bana Mikail aktararak şöyle demiştir. Billahi Azim İsrafil aktararak şöyle demiştir. Allah bana şöyle buyurdu. Ey İsrafil! İzzetim ve şanım, varlığım ve keremime yemin olsun ki kim Besmele'yi Fatiha suresine birleştirerek bir kez okursa şahit olun ki onu bağışladım. Yaptığı iyilikleri kabul ettim, günahlarını affettim. Onun dilini ateşte yakmam. Kabir azabından korurum. Cehennem azabından kurtarırım. Kıyamet azabından ve en büyük korkudan kurtarırım. Peygamberlerden ve velilerden önce o bana gelir. Müjdeye bakın. Bir besmele, Fatiha'nın besmeleyi birleştirerek okunmasının hikmeti.